Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün YouTube'da nasıl geri bildirim gönderilir ona bakacağız. O zaman hadi geçelim. Şimdi ilk olarak YouTube'a giriyorsunuz. Evet, giriyoruz. Ve üst bu yani üst köşede şurada şu gösterdiğim yerde yüklensin göstereceğim. Heh, şu şey yerde e, kanalımızın profil resmini üst köşede kanalımızın buradan. Evet, aşağı iniyoruz ve bakın ayarların altında yardım ve geri bildirim var. Buraya tıklıyoruz. Ve en altta geri bildirim gönder var. Buraya basıyoruz. Evet, bastık ve ne göndereceksiniz? Buraya basıyorsunuz.